Ne sen sor ne ben söyleyeyim bölümü. Buralara ilaç sıktım. Buraları annem yokken birazcık boşalttım, attım. Temizlik yapıyorum. Yarısı boş şişe. Sabahtan beri buraları kezzaplıyorum. Bir kezzabım kaldı. Çıkmıyor arkadaşlar. Buralar çıkmıyor. Vallahi deli gibi sabahtan beri dök dök dök. Neyse anam yokken şunları da bir atayım. Bunlar hep boş boş duruyor. Ne olduğu belli değil. Bir yandan bulaşık, bir yandan kahvaltı, bir yandan ev. Burayı şimdi komple çekeceğim makineye. Seni de bir kaldıralım. Niye bu kadar halı üstünde halı var? Ben de yıllardır anlamış değilim. 3-4 gündür kardeşlerim vardı. Ev tıka pasa dolu zaten, biliyorsunuz bizim evi, yapacak bir şey yok. Kuşların suyunu verdim. Bunu sildim. Çalışırsa eğer bunu satacağım. Bunun üstünde şöyle bir göstereyim. Şöyle hafif bir şey var. Belki ben yağlı boya yaparım. Ben böyle şeyler yapıyorum. Çalışırsa pil takacağım. Burada da satılacak elbiseler var. Vitrinin tozu alınacak. <laughs> Deli gibiyim şu anda. Kedilerin su kablarını yıkadım. Annemin odayı anca bu kadar boşaltabildim vallahi. Daha bu yatak, yorgan ne varsa hepsi yıkandı. Yün, yatak. Annem nerede? Her yer yatak içinde gördüğünüz gibi. Annem piyasada yok. Neyse şimdi bir de şurayı süpüreyim önce. Allah'ım ne olacak benim halim? <laughs> Yorgunluktan ölüyorum ya. <laughs> Ama güzel ölüyorum. Kedileri, kuşları besledim. Merdivenleri yıkadım, sildim. Zaten onların videosu vardır. Bakayım nerede benim kedilerim? Annem bak gördün mü? Ananızın hizmetçiliği bitmez ya. Kül kedisi bile prensi bulur. Ben bu dünyada üçün birini bulurum ancak. Olsun. Elektrik süpürgesi açmıyorum. Hava çok sıcak zaten. Açılacak gibi değil ki. Ama çiçekler. Burası zaten ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Günde 10 kere de süpürsen silsen aynı, hiç değişmiyor burası. Burası evimizin en pislenen, en çok pislenen köşesi. Konuşamadım. Geç bakayım. Çünkü durmadan çiçekler dökülüyor. Villada elimde geziyorum. Villada ne yapsın? Bir gün müsait zamanımda şu balkonu boyayacağım. Onu da çekerim. Bu duvarı tabii. Sıcakta hareket edilmiyor. Ben de daha götümün üstüne oturamadım. Bir bardak çay içtik. Bir bardak çay, ekmeğin ucunu bile yiyemedik. İkimiz de birbirimize bakıyoruz. Pert olduk. Ay, şu kuşların yemin kalanı. Sen gel hele. Seni nereye koyayım bilmiyorum ki. Patlıcanlar. Şurada durun, ben burayı silene kadar. Elektrik süpürgesi var aslında da küçük çekiyor da. Bir de onun sıcaklığıyla uğraşamam üflerken.
Çiçeklerin dibinden, kedilerin döktüğü. Ne olacak benim bu halim ya? Bayağı kelozavriye bağladım gerçekten. Allahu Ekber. Viledayı çamaşır suyuna koydum. Abla günlük vlog çek. Aha benim günlük vlogum bu işte. Sabah kalk temizlik, akşama kadar kedi köpek kuş. Ay biri de demiş eve alsaydın o senin kediyi yanına. La kardeş ben evimde kendim zor sığıyorum. İki tane kedi var zaten, manyak mısınız siz? Aha benimki mesela bakıyor burada. Bana diyor bu ufacık eve kedi